Selamlar, günaydınlar, iyi akşamlar. Bugün Latince'de beş çekimi anlatacağım. Yarın kurulum var, bundan dolayı hem kendi bilgilerimi tekrar etmek hem de size bir şeyler öğretebilmek için. Çok bir şey bildiğimden değil, ne biliyorsam size onu aktaracağım. Hoca değilim, bir şey değilim, yanlış bir şeyler söyleyebilirim. Eğer yanlış bir şey görürseniz yoruma yazmaktan çekinmeyin. Şimdi ilk olarak birinci çekimden başlamak istiyorum. Birinci çekim A çekimi diyoruz. Birinci çekim A çekimi. Çekimi. Evet, video kaydını başlatmayı unutmuşum. Süper. Ekran kaydını başlatayım. Birinci çekim A çekimi. Birinci çekimi direkt e, şu şekilde tabloda vereceğim. Bu tablo ne anlama geliyor? Sol üstteki sing, sağ üstteki plur, yani çoğul olan taraf. Bu taraf nominatif, alt taraf ise iyelik hali. Tamam mı? Yani ben bir şey verdiğimde örnek verelim, kaburga verdim. Tamam mı? Bu taraf kaburga, kaburganın, kaburgalar, kaburgaların olacak verdiğim şeylerin. Tamam mı? Birinci çekimde neye dikkat edeceğiz? Bir, femininum olacak kelimeler ve sonu, kelimenin sonu bir şey bir şey bir şey A ile bitecek. Bize bunlar ipuçları vermiş olacak. Bizim sınavımız test olacak. Yarın da sınavım var bu arada. Görmüş olacağız ne kadar iyi öğrenmişim çekimleri. Sonu A ile bitecek ve femininum olacak. Örnek vermek gerekirse costa ve vertebra diyebiliriz. Vertebra. Bu omurga demek. Omurga. Bu da kaburga demek. Kaburga. Tamam mı? Nasıl çekimliyoruz? Kendisi geliyor kelimenin yalın hali. Onun altına iyelik hali. Çekim ekimiz nedir? A, E diftongu nasıl okunuyor? Sadece E olarak okunuyor. Çoğul halinde de aynısı. Bu farkı nereden anlayacağız derseniz de kelimeden, cümlenin yapısından anlayacaksınız. Yani sadece yalın halde verilmesi durumunda anlayamazsınız hangisi hangisinin olduğunu. Son olarak da çoğulların iyelik, çoğul ve iyelik hali de arum olacak. Neden A çekimi dediğimizde buradaki kelimeden anlıyoruz. Buradaki kelime onun hangi çekimin aldığı ismi vermiş oluyor. Buradaki de anahtar çekimi olmuş oluyor. Çok da vaktim olmadığından bütün bir sürü kelime veremeyeceğim. Birkaç tane kelimeden ilerleyip direkt hap bilgiyi vermiş olacağım. Costa'yı çekimleyelim. Costa, coste, coste, costarum. Costarum. Ne demek bunlar? Kaburga, kaburganın, kaburgalar, kaburgaların demek oluyor. Birinci çekim bu kadar basit. Neydi taktiğimiz? Femininum olacak ve sonu, kelimenin sonu A ile bitecek. Birinci çekim en kolayı zaten. Gelelim ikinci çekime. İkinci çekim O çekimi diyebiliriz. O çekimi. Tamam mı? O çekimi yazdıktan sonra O çekimi ikiye ayrılıyor. Bir, usla bitip maskülinum olanlar. İki, umla bitip nötrom olanlar. Abi işte maskülüm olduğunu, nötrom olduğunu nereden alacağız? Ezberleyeceksin veya göz aşinalığı olacak zamanla. Yapacak bir şey yok. Onu bir taktiği yok yani. Usta bir tane örnek mi verelim önce? Önce örnek verelim. Mesela musculus.
Musculus ne demek? Kas demek. Ligamentum. Ligamentum. Ligamentum muydu? Hatırlamıyorum. Ligamentum. Ligamentum. Burası E veya A. Çok önemli değil. Tamam, bir tane kelime sonu umla bitiyor. İsterseniz farklı bir şey olsun. Her neyse. Biri musculus, biri de ligamentum olsun. Bu ikisinin çekimi bayağı benziyor. Ondan dolayı ortak bir tablo yapacağım ki iki ayrı tablo ezberlemiş gibi olmayalım. Çünkü çok benzer. Şimdi kelimenin kendisini yazdık. Tamam mı? Kelimenin kendisi. Aşağısı i, bir yukarısı i, bir aşağısı ne? Orum. İkinci çekimde şey ikinci çekim o çekimi. Burası da orum olacak. Ama burada şöyle bir trik var. Bakın arkadaşlar. Bir kelime nötrumsa her zaman çoğul zaman çoğul çekimi, yani buradaki plur çekimi değişiyor biraz. Ya A geliyor ya İ geliyor ya bir şeyler değişiyor. Tamam. Burada da eğer umla bitiyorsa ve nötrumsa buradaki ek A olacak. Tamam mı? Bu şekilde olmuş olacak. Yani bu bunun olmuş olacak. Hemen örnek verelim daha iyi anlasın. Usla bitip maskulumsa mesela musculus, musculi, musculi, musculorum. Kas, kasın, kaslar, kasların. Tamam mı? Umla bitip nötrumsa ligamentum, ligamenti, ligamenta A ile bitiyor. Ligamentorum. Tamam mı? Bu şekilde. İkinci çekim bu kadar. Bir, dediğim gibi çok fazla kelime verip uzatmak istemiyorum. Sadece hap bilgileri veriyorum. Mantığını anlatıyorum. Tamam mı? Çekimler bu şekilde. Bir de üçüncü çekime geçiyoruz. Üçüncü çekim en baba çekim. Üçüncü çekim üçe ayrılıyor. Bir vocalis. İki consonanta. Consonanta. Üç de mixta. Şu şekilde. En kolayı vocalisle mixta consonanta böyle. Tamam, şimdi biz vocalisle mixta'yı öğreneceğiz. Kons- geri kalan her şeyi de consonanta yazacağız. Şimdi burada şöyle bir şey var. Var olan bütün kelimelerin çekimlerini yapamazsınız. Çok uzun süre maruz kalmadığınız sürece ve hani amacımız tıbbi Latince'de de öğretim görevlisi olmak değil. Ondan dolayı sınava yönelik bir çalışma yapıyoruz. En azından mantığını da anlamaya çalışıyoruz. Bundan dolayı hoca, bizim hoca bize slide verdi. Oradaki kelimeleri ezberledim. Oradaki kelimelerin çekimlerini öğrendim. Bütün mesela bana hiç bilmediğim ve hiç yapısını bilmediğim bir kök verseniz zorlanırım eğer standarta uymuyorsa. Anladınız mı? Ondan dolayı her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Şimdi vokalisten başlayacağım. Önce gelelim tablosuna. Vokaliste sonu isle bitecek. Is. Sonra buraya ne gelecek? Hatırlamıyorum. S gelecek. Buraya da ium gelecek. Tamam mı? Bu masculum ve femininum için. Tamam mı? Eğer masculum, femininum ve sonu isle bitiyorsa kelimenin bu tabloyu kullanacağız. Eğer vokaliste sonu e, r, alla bitiyorsa kelimelerin o zaman ufak bir değişiklik var. O zaman gidiyoruz. Bunlar nötron bu arada. Ne dedim ben size? Nötron olunca kelimeler biraz değişiyor diye. O zaman çoğul tarafta bir değişiklik oluyor. Ne oluyor? Onu da kırmızıyla işaretleyelim.
O zaman çoğul tarafta buraya ia geliyor. Hemen bir örnek verirsek daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Şimdi diyelim ki cutis. Cutis ne demek? Deri demek. Cutis nötrom değil, maskülün veya femininum. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ama nötrom olmadığı için ve sonu isle bittiği için diyorum ki bu vocalis. O zaman nasıl çekimliyorum? Cutis, cutis, cutes, cutium. Tamam mı? Ne demek? Deri, derinin, deriler, derilerin. Bu kadar basit. Bir de E R al'la örnek verelim. Mesela ne olsun? Animal. Animal. Tamam mı? Sonu alla, alla bitiyor. O zaman diyorum ki bu vokalise giriyor ve nötrom olduğunu biliyorum animalın. Tamam mı? Hem nötrom hem sonu alla bitince ışıklar parlıyor beyinde. Diyor ki bu vocalis. Ne yapacağım? Animalis, animalis, animalia, animalium. Hayvan, hayvanın, hayvanlar, hayvanların olmuş oluyor. Tamam, vocalis bu kadar. Ne öğrendik? Maskülün veya femininumsa ve sonu isle bitiyorsa şu tabloyu kullanıyoruz. Is, is, es, ium. Eğer e, r, alla bitip nötromsa ne kullanıyoruz? Is, is, ia, ium'u kullanıyoruz. Bu kadar basit. Gelelim mixta'ya atlayacağım çünkü konsonanta böyle. O çok zor yani. Ben de çok iyi yapamıyorum onu. Şimdi mixta'da ise genel olarak tek heceli kelimeler var. Daha kısa mesela diyelim ki dens gibi kelimeler var. Tamam mı? Zaten size hoca bir kelime slaytı vermişse orada fark edeceksiniz. Orada kelimelere bakın. on yirmi kelime kısa. Sadece birkaç kelime var fabes gibi. on da ergenlik demek fabes. Mesela o iki, fabes iki heceli gibi gözüküyor. Ama genel olarak dens gibi tek heceli kelimeleri mixta'ya kullanıyoruz. Tamam mı? Mixta'nın tablosunu yapalım. Bu arada bunların üçü de birbirine çok benziyor. Görünce anlayacaksın zaten. Is, es, buraya ne geliyor? Ium. Burada tek fark nötrom olunca kelimeler burada çoğullarda ne oluyor? İa olmuyor. A oluyor. Tamam mı? Mesela dens, dentis, dentes, dentium. Ama dens nötron muydu hatırlamıyorum. Denta da olabilir. Evet, dens maskulinmuş. <laughs> Öğrendim. Tamam, sıkıntı yok. Doğru demiştin. Dens, dentis, dentes, dentium. Bir de şey verelim. Nötron verelim. Mesela os. Os ne demek? Kemik demek. Bir de os var. O çekimdeki oris olan o da ağız demek. O ikisi aynı kelimeymiş gibi ama çekimleri farklılaşıyor. Mesela orificium falan oluyor. Her neyse, os kemik demek. Os, osis, osa, osium. Gördün mü? Nötronda A oldu. Şimdi gelelim konsonantaya. Yani konsonanta sıkıntı abicim. Bak şimdi konsonantanın bir tablosunu yapalım. Kendisi is, es, ium mu dedin? Yanlış. Um olacak. Ve burası da nötromda da A geliyor. Gördün mü? Bak tabloların hepsinde benzerlik var aslında. Is, es, es, ium gelmiş. Hem mixta'da hem vokaliste. Ama nötronları farklı. Konsonantada ise is, es, um gelmiş ama çoğulları mixta ile birbirine farklı. E bunlar zamanla oturuyor yani. Bir anda oturmayabilir. Endişe etme. Şimdi konsonanta şöyle yapacağız. Bir kelime vokaliste mi? Değil.
Mixta'da mı? Değil. O zaman konsonantaya atacağız. Çünkü konsonantada bazı e, çekimler var ve kökler değişiyor. Bunları anlatmam çok zor. Mesela radix diye kök demek radix. Radix'in çekim eki icis. Mesela ne oluyor? Radixis, radixes, radixium, radixum. Radix cum oluyor hatta. C um olduğu için kalın harf cum diye okunuyor. C K oluyor. Tamam mı? Nötrumda A geliyor. Maskülin ve femininumda S geliyor. Radix'in şey konsonantadaki bütün kökleri ezberleyemezsin. Sana verilen kelimeler üzerinden git. Bende de tıbbi Latince sözlüğü var. Oradaki bütün kelimeleri çekimleyemem. Tamam mı? Ama konsonantayı anlıyorsun. Başka konsonanta örnek verelim. Ne verelim mesela? Düşünüyorum. Konsonanta örnek. Mesela foramen. Foramen. Mesela foramenin kökü ne? Enis. Ne oluyor? Foramenis, foramenes, foramenum oluyor. Tamam mı? Enne, men kökü ne bu? Nötron. Çekim eklerinde işte nötron köklerini biliyorsundur. Tamam mı? Mesela buradaki gibi değişiyor. Bu enis, icis, ne bileyim e, orus gibi çekim ekler var. Bunları öğrenmen gerekiyor. Bunları sana tek tek burada anlatmam imkansız. Çok uzun olur. Tamam mı? Ben o kadar uzun anlatmayacağım. Sadece konsonanta biraz daha karışık. Oradaki kelimelere bak ve öğrenmeye çalış. Hocan illa ki sana slide vermiştir. Git o slide'daki kelimeleri çekimlemeye çalış. Oradaki kökleri ezberle. Zaten onlardan sorumlusun. Tamam mı? Burada ben sana e, zaten şeyi anlatamam yani. Konsonantayı baştan sona anlatamam. Bütün dünyada sekiz yüz milyon tane kelime var. yüz yetmiş bin tane kelime mi ne var? Her yedi yüz yetmiş bin miydi? Hatırlamıyorum. Neyse. Gelelim. Üçüncü çekim bu kadardı. Konsonanta böyle. Karışık yani. Ben de karıştırıyorum. Tamam mı? Ne, mesaj geldi. Ne mesajı? Boş ver. Şimdi gelelim dördüncü çekime. Dördüncü çekim U çekimi. Dördüncü çekimi hemen tablosunu yapalım. Her yere us, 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 um yazıyorsun. Buraya U A yazıyorsun. Buraya da U yazıyorsun. Bu ne biliyor musun? Dördüncü çekimin zaten çok fazla kelimesi yoktu bizim slaytta. Kelimeler üzerinden gidiyorsun. Mesela nabız, pulsus, mesela genu, boynuz gibi kelimeler. Genu mesela nötron bir çekimdir. Ve nasıl çekimleyeceğiz? Genu, genus, genua, genuum diyeceğiz. Tamam mı? Boynuz, boynuzun, boynuzlar, boynuzların. Bir de ne var? Pulsus mesela. Pulsus. Genel olarak böyle iki S'li processus, pulsus, visus, görüş, auditus gibi kelimeler sonu usla bitiyor. Ama sakın ikinci çekime atlama, tamam mı? Çünkü bu kelimeler özel. İşte beş duyu organları var mesela. İşitme, tatma gibi kelimeler dördüncü çekime giriyor. Bu kelimeleri de yine ezbere bilmek zorunda kalacaksın yani. Ben öyle ayırt ediyorum en azından. Mesela pulsus, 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 pulsum diyorsun. Niye nötron değil çünkü. Bu şekilde ben kelime üzerinden gittim ve biraz da açıkçası dördüncü çekimde kelimeler birbirine yapısal olarak benziyor, tamam mı? Vibesal olarak benziyor yani. Buradan çıkarabilirsin. Beşinci çekim en kolayı. Beşinci çekim E çekimi diyoruz.
E çekimi. İki kere mi çekimi yazdım? Evet, neyse. Beşinci çekim tablosunu yapalım. Nasıl yapıyoruz? Mesela bir tane kelime yazalım. Caries. Beşinci çekimde sadece femininumlar var. Ve çok kolay. Caries, fabies gibi kelime üç beş tane beş tane kelime falan vardı bizde. Nasıl yapılıyor? S, burayı yanlış yazdık. S, S, sonra nasıl yazacağız? I mi, E mi, E. Yok. I, A. I. Doğru mu yazıyorum? Yanlış yazıyor olabilirim. Erum olacak burası da. Burası I mi, E mi oluyor? Evet, ufak bir düzeltmeden sonra burası E olduğu kararına <laughs> varmış olmak. Dediğim gibi ben de süper süper iyi değilim. Zaten ama neden iyi oluyor? Hem beraber öğrenelim, ben de öğrenmiş olayım. Çünkü bak şimdi mesela burada da A E oluyordu birinci çekimde. Burası da Arum'du. Demek ki A, burası A sabit geliyor. Demek ki burada da E sabit kalacak. İ gelecek sonra. Böyle aklımıza tutmuş olalım. Dediğim gibi ben bunu video çekme amacım zaten hem kendi öğrendiğimi pekiştirmek hem de size öğretebilmek açıkçası. Şimdi nasıl çekimleniyor? Caries, fabies, tamam mı? Caries, cariei, caries, carierum mesela. Caries ne demek? Çürük. Bir de burada bir tane istisna var. Manus. Manus var. Diğerlerine hiç benzemiyor. Bu usla bitmesine rağmen femininum bir kelime. Buna da dikkat edin. Beşinci çekim bu kadar açıkçası. Ekstra bir muhabbeti yok. Beş çekim bu kadardı. Hemen hızlıca bir tekrar edelim. Evet. A çekimi. Çekimleri sayıyorum. Kendisi E, E, Aurum. Sadece femininum kelimeler ve sonundaki kelime A ile bitiyor. İkinci çekim usla biten maskulumlar, umla biten nötronlar. Musculus veya ligamentum. Kendisi I, I, orum. Eğer nötromsa çoğulda A geliyor I yerine. Bu kadar. Üçüncü çekim Vocalis consonanta mixta. Vocalis is, is, es, ium. Eğer nötron ve E R alla bitiyorsa sonu I alıyor. Tamam mı? Eğer maskülün ve femininum ve sonu isle bitiyorsa S geliyor. Konsonantayı geçtik. Mixta'ya baktık. Tek heceli kelimeler genelde. Dance gibi. Ve maskülün femininum olduğunda ne oluyor? Is, es, ium oluyor. Nötron olduğunda S yerine A gelmiş oluyor. Gelelim. Nereye geldik? Burası yanlış şeye bakmışım. Heh, A geliyor. Tamam mı? Konsonantaya geldik. Is, es, um. Um olması kritik. Tamam mı? Ve nötron olduğunda A geliyor. Burada değişen gövdeler, kısalan ve genişleyen gövdeler var. Buraları kelime bazında ezberleyin. Çıkmışlara bakın. Çıkmışlardaki ne kelime sormuşlar ona bakın. Yaparsınız. Çok kafanıza takmayın. Zaten test oluyor sınav. Test olduğu için göz aşinalığınız olduğunda oluyor. Mesela eğer radix, fornix gibi sonu x ile bitiyorsa genelde icis oluyor kökü. Ne diyorsun? İşte radix, radixis, radixes, radicum gibi. Anladın mı? Veya foramen, forenis oluyor. Foramenis, foramenes, foren, foramenus.
Foramenis, foramenes, foramenus oluyor. Tamam mı? Üçüncü çekimde bu şekilde. Dördüncü çekim U çekimi. Us, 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 uum yazıyorsun. Basit. Nöt, zaten dördüncü çekimin çok az, bizim slayda çok az nötron vardı. O da genu'ydu mesela. Nötron olduğunda bir us yerine u kullanıyorsun. Çoğulda da us yerine ua kullanıyorsun. Bu kadar basit. Mesela genelde beş duyu organlarında var. İşte vulsus, pulsus, ne bileyim auditus gibi beş duyu organları var. Dördüncü. Zaten kelimelere bakınca anlayacaksın neden dördüncüye girdiğini. Tamam mı? Beşinci çekim E çekimi. S, E, S, erum. Bu kadar. Sadece femininum var. Genelde caries ve fabies gibi sonu S ile biten şeyler var. S aslında maskülinum eki ama istisnalar burada. Ve bir tane istisnamız vardı. Neydi? Manus diğerlerine benzemiyordu. Caries ne demekti? Çürük. Genel olarak beş çekim bu kadar. Bunları bir e, karışıkta anlatsam bence az çok kulak aşinalığınız olur. O şekilde. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Benim için de güzel bir tekrar oldu. Bay bay.